Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümün yayınlanan ikinci tanıtımı izleyiciyi şok etmiş durumda. Serkan'ı Selin'le el ele şirkete girerken görmek Eda kadar dizinin fanlarını da yıkmış durumda. Evet, Serkan uçak kazasından kurtulmuş ama hafızası yerinde değil. Dolayısıyla ne kendini ne de Eda'yı hatırlamıyor. Serkan'ın kazasını duyan Selin, Eda gibi iz peşine düşmüş ve Serkan'ın izine Eda'dan önce ulaşmıştır. İki ay boyunca Serkan'ın iyileşmesini bekleyen Selin, ona her şeyi kendi istediği pencereden anlatmış ve Serkan'la yeniden yakınlık kurmayı başarmış. Serkan ve Selin'in geri dönüşü herkesi mutlu etse de Eda'yı yıkacak. Şirkette her şey Serkan'ın bıraktığı gibi ilerlese de Serkan artık Eda'nın evlenmek üzere olduğu adam olmayacak. Üstelik Selin'in doldurmasıyla Eda ve Serkan çatışmaları yeniden başlayacak. Hepinizin şimdi nereden çıktı bu Selin dediğini duyar gibiyim. Fakat dizimizin sezon sonuna kadar devam etmesi için senaryoda yeni değişikliklerin yapılması gerekiyordu ve ekip böyle bir yol denedi. Yani dizimiz başlangıç noktasına yeniden döndü. Sizce Serkan Eda'ya olan aşkını hatırlayacak mı? Yoksa Eda yeni baştan kendini sevdirmek zorunda mı kalacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.